Şöyle göstereyim. iki buçuk kilo kapya biberim var. beş kilo var ama ben iki buçuk iki buçuk yapacağım bunları. Şurada da bir iki buçuk kilo var. Bunları böyle içinin çekirdeğini güzelce ayıkladım. Hiç çekirdek kalmayacak şekilde aralarda gözüküyor. Onları da yine koyarken alacağım. Eldiven giyerseniz daha iyi olur. Gördüğünüz gibi ellerim benim pespembe oldu. Şimdi bunun yağlı turşu olarak yapımını paylaşacağım. Öncelikle böyle tertemiz yıkadım, temizledim. Şöyle doğradım. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben böyle böyle hemen çatalla kolay yensin diye bu şekilde doğradım. Önce ikiye böldüm. Çekirdeklerini çıkardım. Daha sonra da ikiye bölünmüş bir şekilde doğradım. Şuradan da şöyle daha belli. Şöyle göstereyim. Ee, sonra şimdi hemen e, yapım aşamasına geçeceğim. Onu da paylaşayım. Önce şöyle paylaşayım. iki buçuk kilo. Önce şöyle paylaşacağım. iki buçuk kiloluk bir e, biber için, kapya biberi turşusu için iki buçuk kilo biber için iki su bardağı üzüm sirkesi kullanacağım. Şöyle bir iki su bardağı üzüm sirkesi. iki su bardağı içme suyu kullanacağım. Onu da hemen doldurup geleyim. Şöyle bir bardak içme suyu. Şu ikinci bardak içme suyu. Ee, daha sonra bir yemek kaşığı kaya tuzu kullanacağım. Kaya tuzum da hemen burada. Dolu dolu bir yemek kaşığı kaya tuzu katıyorum. Bir tatlı kaşığı limon tuzu kullanacağım. Şöyle göz kararı bir tatlı kaşığı kaya, e, limon tuzu kullandım. E, ben sarımsağın üzerine dökeceğim. Şimdi yağını katacağım. Şöyle bir su bardağı da yağ katacağım. Ben e, ayçiçek yağı kullandım. İsterseniz zeytinyağı ya da farklı diğer yağlardan da kullanabilirsiniz. Mısır özü yağı vesaire gibi. Şimdi bunu ben kaynaması için ocağa koyacağım. E, bu kaynayınca e, suyu, sirkesi ve yağı, daha sonra üzerine biberlerimi katacağım. Hemen ocağa koyayım. Şöyle bunun suyu kaynadı. E, arada bir de karıştırdım tabii ki kepçeyle. İçerisindeki tuzlar erisin diye. Üzerine hemen <coughs> doğramış olduğum, pardon çok özür dilerim, doğramış olduğum kapya biberleri yerleştireceğim. Şöyle atayım. Hafif yumuşayana kadar biberler iki üç dakika bakacağım durumuna. Daha sonra zaten kapya biber çabuk piştiği için daha sonra üzerine sarımsağını katıp sıcak sıcak kavanoza dolduracağım. Şu telefonu bırakayım, biberleri iyice doldurayım üzerine.
Şöyle
Biberleri doldurdum hepsini de. Alt üst karıştırıyorum. Yağı hepsine gelsin diye. Bu şekilde birkaç dakika pişireceğim biberleri. Şöyle biraz yumuşamaya başladı şeyler, biberler. Üzerine iki diş kadar böyle sarımsak doğradım ben. Minik minik de doğradım sarımsakları, hemen üzerine atıyorum.
Hafif hafif karıştıra karıştıra biraz daha yumuşamasını sağlayacağım biberlerin. Daha sonra kavanozlara dolduracağım. Şöyle biberlerim bayağı küçüldü. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Şimdi ben bunu kavanoza dolduracağım. Yine birer litrelik kavanozlara dolduracağım. Sıcak sıcak ağzını kapatacağım. Biberleri doldurduktan sonra dibinde kalan suyu var. Suyunu kavanozlara eşit şekilde dolduracağım yine. Sıcak sıcak kapaklarını kapatacağım. Ee, bu da çok güzel bir turşu olacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hemen doldurayım. Tekrar göstereyim. Şöyle göstereyim yağlı e, kapya biber turşumu. yirmi dört saat ben bunu beklettim. Ters bir şekilde kapağın üzerinde. Şimdi artık e, soğuk bir yere kaldıracağım. Gayet güzel gözüküyor böyle. Yine bu da aynısı. E, olmuşu da bu şekilde. Denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.